Kartalkaya'daki otel yangınında gerçekleşen elim olay nedeniyle maalesef derin bir üzüntü duyuyoruz. Ama aynı zamanda öfkeliyiz de. Soma maden faciasında olduğu gibi, Batı Karadeniz sel felaketinde olduğu gibi, Çorlu tren kazasında olduğu gibi, Van depreminde, altı Şubat depremlerinde olduğu gibi yine maalesef denetim, denetimsizlik ve ihmaller sebebiyle onlarca yurttaşımızı kaybettik, onlarca vatandaşımız da yaralandı. Daha önce de söylemiştik, afetler değil, ihmaller öldürür. Önlenebilir her ölüm bir cinayettir aslında. Bizler artık ülkemizde bu tür ölümler yaşanmasını istemiyor, sorumluların bir ay önce, bir an önce adalet karşısında hesap vermesini istiyoruz. Şimdi sizlere ortak hazırladığım basın metnini okuyacağım. Sorumlular hesap vermiyor. İhmal ve denetimsizlik öldürüyor. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan bir tesiste çıkan yangında açıklandığı kadarıyla yetmiş sekiz yurttaşımız yaşamını yitirmiş, çok sayıda yurttaşımız da yaralanmıştır. Urfa Emek ve Demokrasi Platformu olarak bu elim olayda hayatını kaybeden ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyor, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Öncelikle ahşap malzemeden yapılı yanıcı maddeyle döşenmiş, yangın merdiveninin olup olmadığının bile tartışmalı halde olduğu, en son ne zaman kim tarafından denetlendiği belli olmayan bir yapıda göz göre göre yaşananlar kader değil katliam olduğunu belirtiyor. Maden ocaklarında, yurtlarda, orman yangınlarında, işçi cinayetlerinde ve depremlerin sonucunda sayısız defa tanık olduğumuz üzere ilk iş olarak yayın yasağı getirilmesinin ve devletin tüm yetkileri sorumluluktan kaçmaya çalışmasının gerçeklerin üzerini kapatmaya yönelik olduğunu altını çiziyoruz. Yaşanan can kayıplarının sorumlularının başta siyasal iktidarın rant ve talana dayalı neoliberal politikaları ve ile cezasızlık ve kuralsızlık politikası olduğu ortadayken devlet kurumlarının, organlarının nasıl da işlevsiz hale getirildiği, nitelikten uzaklaştırıldığı, kamu hizmetlerinin piyasaya açılmasının nasıl ölümcül sonuçlar doğurduğunu yangın sonrasında en acı halde görüyoruz. Bu tür felaketler ne bir kaderdir ne de bir tesadüf. Bunlar kar hırsıyla hareket eden sermaye sınıfının ve onu denetlemekten bilerek kaçınan siyasal iktidarın yarattığı bir yapısal sorun, kapitalist sistemin kanlı yüzüdür. Öyle ki kamuoyuna ihmallere ilişkin bilgi vermekle görevli mesleki makamlar, İktidar Partisi'nin kabine toplantısı bitmeden bir açıklama dahi yapmamış, İçişleri Bakanlığı ancak akşam saatlerinde yangının söndürüldüğünü ve kimlik tespitinin sürdüğünü açıklamıştır.
Bu noktada gerçek sorumluların denetim görevini yapmayan kurum ve kuruluşlar ile yurttaşların can güvenliğini hiçe sayan, kar hırsıyla güvenlik tedbirlerini almaktan imtina eden sermaye sahipleri olduğu, devleti şirket gibi yönetmekle övünenlerin, devletin denetim görevini şirketlere devredenlerin ne kadar sorumluluktan kaçmaya çalışsalar da bu ihmaller zincirinin ana kasını oluşturduğu bir kez daha açığa çıkmıştır. Bu gibi trajedilerin ders çıkarılması, yeni faciaların önlenmesi açısından hayati önem taşımaktadır. Kamu kurumları, işletmeler ve denetim mekanizmaları bütünlüklü bir şekilde insan hayatını koruma sorumluluğunu üstlenmelidir. Bu sorumluluğun yerine getirilmesi yalnızca yasal değil, ahlaki bir zorunluluktur. Kamusal denetimin şeffaf şekilde yürütülmesi ve tüm süreçlerin kamuyla paylaşılması, yaşam hakkı ve güvenin yeniden tesis edilmesi açısından hayati önemlidir. Güvenli bir yaşam hakkı her bir yurttaşın en temel hakkıdır. Bu hak, sorumluluk sahibi tüm kurumlar tarafından korunmalıdır. Yaşam hakkının öncelikli olduğu, kamusal güvenliğin esas alındığı bir düzeni hep birlikte inşa edebiliriz. Bugün mücadele etmek, gelecekte benzer acıların yaşanmasının önlenmesinin en önemli yoludur. Yaşanan felaket yalnızca bir tesiste değil, bu düzenin her bir köşesinde süregelen çürümüşlüğün bir ürünüdür. Bu çürümüşlüğü değiştirmek örgütlü mücadeleyle mümkündür. Benzer facialar yaşanmaması için çağrımızdır. Kamu denetim mekanizmalarının güçlendirilmeli. İşletmelerde güvenlik standartları arttırılmalı. Acil durum önlemlerinin düzenli olarak denetlenmeli ve uygulamaya konulmalı. Güvenlik tedbirlerine ilişkin farkındalık, farkındalık çalışmaları arttırılmalıdır. Urfa Emek ve Demokrasi Platformu olarak tekrardan hayatını kaybedenlerin ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyor, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Tüm ülkemizi yasa boğan bu acı olayın takipçisi olacağımızı, tüm sorumlular yargı önünde gerekli cezayı alana kadar mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.